Saygıdeğer veliler, sevgili öğrenciler. Başarının Akıllı Rehberi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu oturumda Çoklu Zekanın Geliştirilmesi adlı videoyu psikolojik danışmanlık ve rehberlik eşliğinde sizlere anlatacağım. Öncelikle çoklu zekanın geliştirilmesi konusunda psikolog Gardner'dan bahsetmek istiyorum. Gardner, zekanın tek ve baskın bir yetenek olarak olmadığını savunuyor. Yani zekanın çeşitli ve özel boyutları olduğunu söylüyor. Mesela matematik dersinde başarısız olan bir birey aslında diğer bireylere göre zekası düşük değildir ona göre ama farklı bölümlerde, farklı zeka alanlarında yeteneği var demektir. O yüzden birçok konuda biz de zaman zaman yanılgılara düşüyoruz, zaman zaman umutsuzluğa düşüyoruz. Matematik yapamıyorum, Türkçe yapamıyorum, benim ne eksiğim var? Aslında eksiğimiz yok arkadaşlar. Belki de zekamızın potansiyelinin farkında değiliz. Öyle ki Gardner farklı olarak dokuz tane zeka alanından bahsetmiştir. Bunları birazcık bahsedecek olursak matematiksel ve mantıksal zeka. Şöyle ki arkadaşlar, matematik zekası yani mantık zekası programlama, sınıflandırma, kategori etmeden oluşuyor. Yani siz matematik zekanızı bu şekilde işlemler yaparak geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı işlemleri birleştirerek ya da kategorize ederek siz matematik zekanızı geliştirebiliyorsunuz. Onun dışında uzamsal yani görsel zeka. Hep şunu duymuşsunuzdur. Bakmak ve görmek arasında fark vardır diye. Evet arkadaşlar, gördüğümüz nesne ile baktığımız nesne arasında fark vardır. Görmek şöyle bir geçmek, bakmaksa derinliğini incelemektir. O yüzden çevremizde oluşan olaylar ve matematik dersi ya da farklı derslerde herhangi işlemler yaparken soruya bakmalıyız. Geometride şu vardır. Soruyu gördüm ya da göremedim. Göremez, göremediğimiz durumlarda bakmadığımız anlamına geliyor. O yüzden soruyu inceleyerek, iyice sınıflayarak düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Sözel konuşma zekası. Buradan şunu çıkartıyoruz. İnsan sosyal bir varlıktır, değil mi? Yani sürekli konuşmaya, kendini geliştirmeye, olaylar hakkında fikir üretmeye muhtaçtır bir yandan. Çünkü sosyal varlık olduğumuz için sürekli iletişim halindeyiz insanlarla ve bu yüzden konuştukça da konuşma zekamız artar bizim. Bunu da nasıl yapabiliriz? Kitap okuyarak, insanlarla iletişime geçerek, kendi kendimize yazarak bu zekamızı geliştirebiliriz arkadaşlar. Müziksel zeka. Hep söyleriz, benim müzik kulağım yok, benim müziğe yeteneğim yok. Aslında bunun olup olmadığını bazen kestiremeyebiliriz. Peki biz geliştirebilir miyiz müzik zekamızı? Tabii ki geliştirebiliriz arkadaşlar. Sesleri, notaları, dış dünyada gerçekleşen gürültüleri, her şeyi müzik kulağımız olduğunca, yani birazcık kendimiz kategorize ederek öğrenebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden müziksel zekamızı geliştirmek mümkün. Her nesneye, her şeye olabildiğinden fa- olabildiğinden fazla ilgi göstererek bunu sağlayabilir, bunu sağlayabiliriz arkadaşlar. Kinestetik zeka. Kinestetik zeka nedir? Beden zekası. Hep söylerler, düzenli spor yapmak, düzenli yürüyüş yapmak. Bunlar sağlığımıza faydalı.
Sağlığımıza faydalı olduğu kadar beynimizin gelişiminde de çok çok etkili. Ben hep öğrencilere şunları öneriyorum. Eğer ders çalışıyorsanız ve çok sıkılıyorsanız aralarda pencereyi açıp bir hava almak, bir balkona çıkmak mutlaka sizin için iyi gelecektir arkadaşlar. Çünkü bedensel anlamda ya kinestetik anlamda herhangi bir harekette bulunmak zihninizi, beyninizi, bedeninizi canlandıracaktır. İçsel ve kişiler arası zeka. Bence en önemli zeka alanlarından bir tanesi içsel ve kişiler arası zeka. Şöyle ki kişiler arası zeka, insanlarla toplu yaşadığımız için onlarla gelişen bir zeka. İçsel zekada öğrendiğimiz şeyleri daha da içselleştirerek, yani kendi kendimize çözümleme yaparak sonuçlarına ulaşabildiğimiz zekadır. Bunun dışında doğasal ve sosyal zekamız da var ki doğasal zeka doğayla iç içe olduğumuzda, sosyal zekamız da yine insanlarla iç içe olduğumuzda gerçekleştirebileceğimiz, geliştirebileceğimiz bir zekadır. Yine Gardner'dan hareketle Gardner şöyle der: bilgiyi sistemleştirin. Arkadaşlar, sistemleştirmediğiniz, uğrunda çaba harcamadığınız bilgi sizin hiçbir işine, işinize yaramaz. Eğer bilgiyi biliyorsanız, öğreniyorsanız bunu günlük hayatınızda kullanmanız gerekiyor. Yani çalışmak, başarmak inanın hiç zor değil. Kendinize güvenin, zekanıza, zekanızın potansiyeline güvenin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.